Götüne saplar Emre'nin amına koyayım. Evet.
Buğra bu dizinin diğer bölümleri yok mu?
Ya ani deparın anasını Allah'ını sikeyim.
Dublajı yok maalesef.
Her sefer
Peki bunu yapay zekadan yapamaz mıyız?
Yapamazsın oğlum. Bütçe lazım.
ani depar kullanmayın arkadaşlar.
Yapay zekayı sen ne sanıyorsun Caner, ayıptır söylemesi?
Yaparsın da bütçe lazım.
Para mı istiyor amına koyayım?
Bu noktada yapay zeka ile yapamayacağın bir şey yok.
Ya ya!
Niye bağırıyor?
Ne oluyor buna acaba?
Kanka o kimdi yanından geçen? Heh gel bak.
Caner ilk iki bölümü beğendin mi lan?
Katil ne Ali? Katil ne?
İkinci bölümü yokmuş ki. Bulamadım.
Parça taktım Emre, parça taktım.
Ruh katil. Tamam. Görebiliyorum oğlum ben onu.
Birinci bölümü beğendim de.
Ali, bağırdığın için şu an sesin çok az geliyor. Git onu düzelt.
Evet Ali, öyle oluyor.
Ali katil söyle geri zekalı.
Ya ses ayarlarından sesini yükselt ya da mikrofonu çıkar tak.
Şu an yapacaksın değil mi onları?
Kaçak.
Olduğu yerde durup
Katil kovalamıyor ki Ali'yi.
kovalıyor.
Kovalıyor yarrak kovalamıyor.
Ben izliyorum.
Katilin kim olduğunu gördün mü peki?
Anlamıyorum ben buradan bakarak.
Ruh dedim ya ruh. Ruh!
Kim?
Ney?
Ruh ruh.
Ruh! Ruh!
Tamam, buna şey mi yapacağız?
Tamam.
Koşmayacağız mı?
Kontra mı?
Evet.
Kontra mı ruh?
Yaralı değilsen koşmayacaksın.
Oh, kes küfür yok. Sence ihtiyacım var? Emre buraya gel.
Kibir değil miydi lan?
He.
Ali katil kim?
Dedim ya yarra.
Ruh nasıldı?
Sesini açsana kanka.
Düşüneyim.
Kontrol ruh, kontrol ruh.
Ali sesini aç, duyamıyorum.
Tamam.
Ta bir tane bitene kadar ben iki tane bitirdim.
Hiç hatırlamıyorum. Ben de katil.
Yere ışınlandı ama.
Benim dibimde çıktı o ses.
Yanımda yanımda.
Ali'yi vurdu nasıl oluyorsa.
Benim de dibimde çıktı gibi oldu.
Perk'ü var onun. Benim de dibimde çıktı.
Edon'u mu var? Ha.
Beyler add-on mu perk mü karar verin amına.
Kanka perk oyunun geneli ile alakalı şey. Bu gücünü biz hepimiz duyuyorsak o add-on'dur yani. Katilin gücüne özel olan şeyler add-on'dur.
Buğra sen nasıl yaralandın kanka?
Sus artık, öldüm. Jeneratörümü de patlattı ya.
Merhaba ta. Geldi geldi dur. Kanka bize bakıyor bize bakıyor.
Bana geliyor kanka, bana.
Zaten hayır bize bakıyor amına koyayım. Bende o. Şeymiş lan. Buradaymış amına koyayım. Doğru bilmişim.
Eren kaç.
Yaygер mi?
Ya yer.
Evet. Ali nereye gidiyorsun lan?
Ananın amına gidiyorum böyle koşa koşa.
Ali dibime niye getirdin Ali?
Emre senin de ananı sikerim bak, ikiye geçtim orospu çocuğu, hala dibime niye getirdin?
Sanırım kulaklığı çıkardı.
Evet.
Aynen Emre, aynen kanka.
Ta hiç komik.
İyileşsene gerizekalı Ali.
Sesim geliyor mu?
Evet iyi geliyor. Geliyor.
Aferin sana gerizekalı Emre, aferin. O paleti kır ki.
Kurcalama.
Ali iyileşecek mi?
İyileşme partisi yapmamız lazım.
Kanka ben yıkılmazı kaldırmıştım az önce, hatırlıyor musun?
Ne yapıyorsun Ali?
İyileşmeye çalışıyorum kanka, ne yapayım? Alsana beni orospu çocuğu, hadi al.
Aa, ta arkana gel, iyileşelim. Arkana gel. Ta gel gel bana gel gel gel. Bir yere git git. Taşın arkasına gel.
Hepsinin arkasından geliyorum dostlar.
Gel.
Tren jeneratörü gelsin alsın beni.
Geliyor geliyor şişman.
Buraya gelmez ya.
Burada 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 Emre'de.
<clears throat>
Emre skill atıyor, skill atıyor Emre.
Kime acaba?
Ana.
Emre'ye atıyor, Emre'ye atıyor.
İnşallah.
O ses çok korkutucu bu arada ya.
Tamam. Sen de beni iyileştir şimdi genç adam. Ali'yi almayalım ama değil mi? <laughs>
Oğlum Ali ölecek lan.
Ananı.
Ölmez ölmez. Ali ölmezsin değil mi lan?
Bakacağız.
Şu an boşluklar nasıl, zor mu?
Kanka ölecek ölecek ölecek, gidemeyiz gidemeyiz.
Ali'yi alsanıza kanka, beni aldı yani.
Yok şu an okey hala.
Yani niye almadınız, size döndü şimdi ya.
Tamam sakin ol, ben de sana geliyorum. Ta iyileşik zaten, sıkıntı yok. Ben önüne çıktım. Kendimi gösterdim ona.
Senin önüne.
Bu kadar işte, kendimi gösterdim.
Sen öldün.
Sakin olun.
Ha, sen öldün ama şimdi.
Yürü yürü yürü, iyileşmeyi siktir et.
Ama ben yaralıydım. Ta beni iyileştirmedi zaten.
İyileştirseydim Ali ölecekti anladın?
Tamam işte feda ettim kanka, sakin ol.
İyileştirseydin Ali ölecekti.
Tamam tamam az sakin olun.
Tamam kanka, beni mahzene asıyor, sıkıntı yok. Önemli değil. Yeter ki Ali kurtulsun. Yeter ki sen iyileş.
Eyvallah eyvallah. Gel şimdi, gel şimdi. Uzaklaş buradan.
Git git. Ahmet'i alacağım ben.
Beni iyileştirmesenize.
Gel.
Ali ben seni iyileştireyim gel.
Gel bakayım.
Hikmetimi alacağım.
Kanka arkamızdan bir şey gördüm ama umarım Taha'dır o arkamızdaki. Hayır amına koyayım.
Yok yok.
Orospu çocuğu burada kanka. Yürü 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 burada. Orospu çocuğu önümüzde.
Ne?
Skill'i basarsa alt F4'ü koyacağım.
Buğra Buğra.
Gel buraya gel.
Buğra.
Mahzene gelsene ta.
Nereden iniyor kanka oraya?
Mahzene gelsene mahzene.
Ve adam beni kovalıyor. Beyler Buğra'yı alın, adam beni kovalıyor.
Hayır beni bir iyileştirsin ben de.
Tamam Ali iyileştir.
Bana da iyileştirme 3 bırakıyor.
E ben de ikiye geçeyim yani.
İyileştirme 2 bırakıyor. Al. Neyle bırakıyorduk? Nerede bu?
R R R.
Beyler gelin artık. Ne yapıyorsunuz artık?
Buğra'yı alsanız oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz?
Oğlum oradayım.
Suat.
Allah!
Emre sen nereye gidiyorsun lan?
Kanka katil dibinde yani
Beyler yardım lazım ya.
Em
kempliyor, ne yapabiliriz ki?
Bir de hepiniz yaralısınız kanka. İş mi bu ya?
Kanka elemanı yavaş sessizce geçerek siktim. Ama buraya geliyor, buraya geliyor.
Ya ikiye geçti ki.
Yetişemedik, yapacak hiçbir şey yok.
Ne kadar da bastım. Anasını
ya Emre bak gerçekten hiçbir işe yaramıyorsun kanka
Yıkılmazım var. Ne oluyor?
Şu perklerinizi sikeceğim sizin.
ya.
Gerçekten şu perklerinizi sikeceğim artık. Ya bu kadar iğrenç perk kullanılmaz. Ayıp amına.
Yani Ali kovaladığı zaman gidip alacaksın şu adamı ya.
Bak bak.
Yazık. Vallahi yazık. Perklerini sikti attı oyunu yine.
Beni bırak, size geliyor. Yaralı olan öleceksin. Ben tek başıma kalkarım. Oradan bir hit alıp çıkabiliyorsanız çıkın. Kaldır kanka.
Ya git son jeneratörü bitir, kapı aç çık. Gerizekalı. Yıkılmazına sokayım. Dead Hard'ına sokayım. Bir siki de becer ya.
Sizi asmaya döndü. Ta alsana.
Emre kalkabiliyor mu?
Ta beni al. Saklıyorum kanka.
Bıraktı adam.
Beni bıraktı, beni bıraktı.
Yere bıraktı.
Bıraktı. Bıraktı.
Buğra böyle dokunabiliyor mu sana?
Yok.
Ne yapıyorsun Emre?
Yok basamıyorum. Her seferinde basıyorum ama olmuyor. Bu karakter bozuk herhalde.
Gerizekalı.
Sana geliyor. Fulleseniz oğlum kendinize. Yarım saat.
İyi ki dedin ha onu.
Ne yapayım biz? Demesen
Beyler bir
Sen oyala kanka
ne yapardık?
yıkılmazla kalksanız mı artık?
biraz. Ben
Kanka
Yok yıkılmaz.
kalkıyorum yıkılmazdan.
yıkılmazım yok.
Ben kalkıyorum yıkılmazdan. Kaldıracağım bunları. Fullleyin. Sen oyala uzaklaş.
Tamam fullleyip sana doğru. Şu halimize bak, köpek gibi koşuyoruz herife.
Koşun bir yere iyileşelim ya.
Koş koş buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Tamam.
Palet var.
Size
Allah. Gel gel şuraya gel. Paletin oraya toplan. Toplantı. Önce Buğra gel buraya. Domal kardeşim. Hadi be.
Helal sağ iyi. Gel bir şansımız oldu en azından.
İyi oyun bir anda gidiyordu bu arada.
Gidecek ki yine.
Gel gel.
Kanka otur işte. Buraya geldi.
Kanka geldi.
Yani
Ben üstüme alacağım, gitsenize siz. Ben üstüme alacağım. Bana gelmemeyi tercih etti amına.
Bana gelmeyi tercih etti eleman.
Kanka ben iyileşmeyi saldım, yaralı yaralı jeneratöre oturmayı tercih ediyorum şu an.
aferin sana, aferin gerizekalı.
Ya
Emre Dead Hard falan alma bir daha, tamam mı?
Oo.
kanka bunun tuşunu nereden değiştirebilirim? E değil de başka bir şeye.
Oğlum E'ye ben de basıyorum.
Ayarlarda vardır mutlaka.
İlla ki vardır.
Tek atıyor yani.
Ben basamıyorum zamanında. E'ye parmağım gitmiyor.
Tövbe estağfurullah.
W A S D ile oynamıyor
Tövbe
Ha.
mu zaten kanka?
estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
E yanında olması lazım ya.
Ali bana gel bana. Ali bana gel bana. Nereye gidiyorsun Ali?
Gel buraya. Gel içeriden buluşacağım ben seninle.
Mahzene gidiyor ama orası kanka.
Çıkacağım. Hayır. İçeriden buluşacağım ben sana. Neredesin lan?
Ben de içeri girdim tekrar. Pardon geldim.
Gel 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 gel.
Koşma koşma, bize ışınlanacak.
Bizde değil, bizde değil.
Işınlandı.
Nereye gittin?
Ali sende.
Kulübenin arkasındayım ya.
O jeneratör niye patladı kanka? Of.
Beyler ben öldüm. Hakkınızı helal edin.
Heh.
Kanka zayıf niye yedik ya? Şu an iyileştirmenin bir manası yok Ali şeyta.
Evet şu an jeneratör yapıp kaçın amına koyayım.
Ben 30 saniye dayanırım.
Ben yine de iyileştireyim ama inlemeyelim. Karakterin gücü o ya.
Görüşmek üzere.
Hadi başın sağ olsun inşallah.
Vallahi perkleriniz mahvetti maçı.
Ya oğlum.
Pörtleriniz mahvetti.
Şimdi de bana gelecek. Şimdi de bana gelecek. Jeneratörü bitirmek üzereyim.
Benim pörtlerim de sizin üçünüzü de kaldırmama yaradı mesela.
Evet geldi bana beyler.
Benim perk'üm de sizin ikinizi yarıya kaldırmama yaradı mesela.
Tekmelesin onu bir daha. Ne güzel ya. Ne güzel. Vallahi ne güzel.
Ha, zayıf var değil mi bir de? Anasını satayım ya.
Çok değerli.
Buğra, ikimizden biri ölecek, birimiz kalacak.
Hı. İkimiz de farklı kapıya gidelim de.
Şey kulübe de çıkıyor bu arada hatch.
Kapıya gideceğiz.
Çabuk ol aslanım.
Sen birine ben birine.
Tam bence biriniz hatch'i değerlendirecek yani.
Sen arkadakine ben buna.
Zorunda kalacak. Tab Unbreakable'ın duruyor mu?
Ben öldüm kaç.
Var.
Hatch'in yakınında kendini öldürsem bence işe yarar.
Buğra asmayacak o adam. Bana gelecek şimdi.
Asıyor asıyor kaç.
Nasıl yani?
Aldı kucağına git işte git.
Asılacağın zaman söylesene.
Kulübeye git.
Çabuk ol.
Kulübeye git kanka, kulübeye git. Yetişmeyecek bence.
Orada çıkacağını nereden biliyorsun ki?
Kesinlikle orada çıkacak, ben koydum çünkü.
Sen mi aldın?
Evet.
Bekle bekle.
Ha, öldüm ben asıldım.
Buraya gelecek.
Gösterme kendini de.
Buraya gelmedi. Buraya bir ışınlansın, direkt gideceğim oraya.
İkimiz de ters kapılara gitseydik kaçmıştık çoktan.
Tamam açtı, şeyi açtı, hatch'i açtı, kapattı.
Kapattı tamam, buraya ışınlanacak. Ondan sonra diğer kapıya gidecek.
Sonra bir daha açacağım. Tamam, güzel, mantıklı.
Şans.
Tamam şimdi kanka.
Gördü ki bu sesi garanti duydu, geliyor geri.
Yok hayır. Şu Open Escape yazıyor ya. İkinci E'den önce bırakınca üstteki ışıklardan biri yanmıyor ya.
Heh.
Oradan bu kapıda hiç progress yok zannediyor. Ayran izlemiş arkadaş.
Bir daha bu haritayı açalım diyen olursa annesiyle özel işler yapacağım.
Haritayla ne alakası var ya?
Çok net söylüyorum.